Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FNAF 3 oynuyoruz. Evet, FNAF 3 oynuyoruz. Dur, şu kamerayı biraz düzelteyim. Heh. Kapat. Şuraya bakalım. Yok bir şey. Oh. Arkadaşlar şu an saat 2. 2 am. 2 M. Bir dakika olmuş. Şu kamerayı düzelteyim arkadaşlar. O video error. Kamera. Oh. Merhaba arkadaşlar, bu benim. Tamam. Oldu mu? Arkadaşlar saat 3. Halen ortalıkta Springtrap abi yok. Yani William abi yok. Heh, böyle iyi. Şu an 4. Oo, Vent'e de bakalım arkadaşlar. Vent'i unuttuk. Ne toggle diyelim. Bu ne? Bu ne? Burada da hiçbir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar bu birinci geceyi geçtik. Oho. Bir ortalıkta Springtrap abi yok. Hı? Orada bir şey mi koştu? Arkadaşlar saat 5. Bu geceyi geçtik. Kolaydı yani bu gece. O video error. Heh.
Oh be. Ma da da da. Tamam. Ve bu birinci geceyi geçtik arkadaşlar. Şimdi asıl ikinci gece. İkinci gece biraz zor olabilir. Ne oluyor? Mutlu Phone Guys, lütfen sus. Merhaba. Merhaba Springtrap abi. Gözün de gözüküyor. Abi lütfen gelme be boş ver. Springtrap abi beni lütfen boş ver. Beni lütfen konuya karıştırma. Aha gitti. Ya Spring abi. Sen buraya gel. Abi. Hah, geldin mi abi? Ah, tamam, çok güzel. Abim sen burada dursana. O video error. Bilim abi yanıma gelme, tamam mı? Tamam. Tamam, çok güzel. Şu an ortalıkta William abi yok arkadaşlar. Ne oluyor? Ne oluyor? Hayır, William abi. William abi mi geldi? Hayır. Hayır. Hayır, William abi gelmesin. Hayır, no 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 no. Oh, William abi gitti. Ana. Oh tamam. Şu an video 5 dakika sürmüş. Tamam. Arkadaşlar şu an hiçbir sorun yok. Ama William abi Bodrum'da olabilir. Eminim Bodrum'da. Eminim. Neredesin William abi? William abi lütfen gelme. Ben seni buraya getirttireyim. William abi. Lütfen gelme. William abi. Allah aşkına gelme. William abi. Ya William abi gitme.
No no no. No no. Gitti mi o? O gitti mi? Aynen gitmemiş. No. No no no. William abi orada arkadaşlar. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Arkadaşlar. Yok, William abi geldi. William abi geldi. William abi geldi. Arkadaşlar William abi geldi. Hayır. No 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 abi. William abi. Gel kapışalım. Gel gel gel. Gel. Gel abi gel. Gel korkmuyorum. Gel. Gel. Gel lan. Gel. Aferin. Geldi. Yani. Evet arkadaşlar, bu video sona erdi. İnşallah abone olmuşsunuzdur ve kanala like atmışsınızdır ve yorum yapmışsınızdır ve bay bay.